Ölümden mesaj var. Bir zamanlar Kudüs kentinde Süleyman isminde bir kral yaşarmış. Ahalisine barış, refah ve zenginlik getirmiş. Ahalisi onu gerçekten bilge bir kral olarak bilir ve her derdi için ona koşarmış. Günlerden bir gün bir kişi telaş içerisinde ona koşmuş ve yalvarmış. Yüceler yücesi bilge kral, sen ki doğaya hükmedensin. Az önce çarşıda Azrail'i gördüm. Bana öyle baktı ki oracıkta canımı alacak zannettim. İçime ölüm korkusu düştü. Sana yalvarıyorum, öyle bir şey yap ki beni en uzaklara, onun bile bulamayacağı yerlere gönderiver. Böylece canımı kurtarabileyim. Bilge kral durumu garipsemiş olsa da ahalisinden olan kişinin dileğini kırmamış. Babası Davut'un ona vermiş olduğu ve üzerinde Tanrı'nın gizli ismi yazdığı için doğa kurallarına hükmetmesini sağlayan yüzüğünü çevirivermiş, birkaç şey fısıldamış ve hükmü altındaki rüzgar adamı alarak Hindistan'ın en ücra köşelerine, hiç kimselerin yaşamadığı bir adaya götürmüş. Aynı günün akşamı vezirleriyle toplantı yaparken kalabalığın içerisinde bir adam daha görmüş Süleyman ve bunun Azrail olduğunu tanımış. Yanına çağırtmış. Azrail, sen benim tebaamdan birine korku salmışsın. Bakışınla canını alacağını düşünmüş ve telaş içinde bugün bana geldi. Bu davranışının sebebi nedir diye sormuş. Azrail ise, Bilge kral, yüceler yücesi. Asla bir vatandaşınıza korku salmak istemedim. Bilakis benimkisi şaşkınlıktı. Çünkü bana verilen emirlere göre bugün onun canını Hindistan'ın ücra bir köşesinde kimselerin yaşamadığı bir adada almam gerektiği yazıyordu. Oysa ben onu Kudüs'te gördüm ve bu duruma şaşırdım. Bu adamın bin kanadı olsa bile bir günde buradan oraya nasıl gidecek diye kendime sordum demiş. Ve aynı günün akşamı Hindistan'ın ücra bir köşesinde hiç kimsenin yaşamadığı bir adada sadece can korkusuyla oraya sığınmış bir kişinin canını oracıkta alıvermiş. Ölüm bizim peşimizde. Biz neyin peşindeyiz? Yaşamı bizim için bir fırsat olarak görüp, zamanımızın da kısıtlı olduğunu bilip farkına varıp, yaşamımızı başkaları için sonradan hatırlanacak anılarla, eserlerle doldurmak gerekmez mi?
Konfüçyüs'ün bir sözü var. İnsan öldüğü zaman ölmez. Sonra onun adını sesleyenlerle yaşamaya devam eder. Ne zaman ki hatırlanmayı keser, bir gün bir yerde birisi onun adını son defa söyler, işte insan o zaman ölür der. Yaşamın bir akışı, bir hengamesi var. O kadar hızlı yaşamaya başladık ki durup düşünemiyoruz bile. Fakat durup kendimize sorsak, bana verilmiş yaşam fırsatını gerçekten iyi değerlendiriyor muyum diye. Ölüp gittikten sonra kişilerin beni hatırlayacağı iyilikler, güzel anılar, eserler bırakıyor muyum diye. Ve bir kez daha yaşam fırsatı bize verilmiş olsa yine aynı şeyleri mi yapardık? O zaman ölümün olduğu bu dünyada hiçbir şey çok da ciddi değildir aslında. Yaşamı ciddiye almalı ve yaşamımız sonlandıktan sonra da hatırlanmak üzere iyi davranışlar, güzel anılar, arkadaşlıklar, kardeşlikler ve eserler bırakalım ki ölümsüz olabilelim. Sevgiler.